Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş hem kendi kıyafetlerinizde kullanabileceğiniz hem bebek örgülerinde kullanabileceğiniz harika bir örgü modeli anlatacağım. Modelim ağır duruyor ama gayet kolay arkadaşlar. Hem de çabuk ilerliyor. Benimle birlikte kolaylıkla yapabilirsiniz. E, ip olarak orta kalınlıkta örgü ipiyle öreceğim. Şiş olarak üç numara şiş kullanacağım. Modelimden bahsedeyim. Modelim on ilmek ve katları artı beş ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Evet, sizinle birlikte iki desen çalışacağım arkadaşlar. iki desen için toplamda yirmi beş tane ilmek atarak başlayacağız. Evet, ben ilmeklerimi hazırlayayım. Evet, şişime yirmi beş tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. Kolaylık olsun diye bu sıra bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Hemen desene başlamıyorum. Siz e, dilerseniz lastik örgü kullanabilirsiniz. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Evet, düz örerek sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım, çevirdim. Modelim arkalı önlü toplamda on iki sıradan oluşuyor. Ama saymaya da gerek yok arkadaşlar. Çok kolay dediğim gibi. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters ördüm. Bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip bu ikisini sağa doğru örüyorum. Burada bir eksiltme yapmış oldum. Bir tane ters. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Evet, burada bir desenimi tamamladım. Arada üç ters ilmeğim var. Onları örüyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. İkinci desenimi yapıyorum. Bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Düz olarak ördüm. Bir ters. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. üç ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin birinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzdeyim. Tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Kenar ilmeği örmeden aldım. Karşımda üç düz ilmeğim var, düz örüyorum.
Artırdığımız ilmeklerde ters olarak örülecek. üç tane ters, bir tane düz var, düz örüyorum. üç tane ters. Artırdığımız ilmekler arka yüzden ters örülüyor. Karşında üç düz ilmeğim var, düz örüyorum. üç ters, bir düz, üç tane ters, üç düz, kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Evet, şimdi bir altta ön yüzde ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor örgümüz. Kenar ilmekten sonra üç tane ters, bir düz, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir ters, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. Bir doladım, bir düz. Bir desenimi tamamladım. Arada üç tersimi örüyorum. bir, iki, üç. İkinci desenime geçtim. Bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir ters. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Evet, üç tane ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp bu şekilde tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde hep aynı şekilde örülecek. Yine kenar ilmekten sonra düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Kenar ilmekten sonra üç düz, üç ters. Bir düz, üç ters. üç düz, üç ters. Evet, bir düz, üç ters, üç düz. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı, dördüncü sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. on sıra bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ön yüzden hep aynı şekilde öreceğiz. Arka yüzden de tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz.
Evet, kenar ilmeği örmeden aldım. Ne yapmıştık? Birinci sırada ne yaptıysak aynı işlem. üç tane ters, bir düz, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir ters, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. üç tane ters, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir ördüm. Bir ters, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. üç ters, kenar ilmeği de örüp beşinci sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzden yine tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Şöyle yine ön yüzde ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmekten sonra üç tane ters. Ne yapmıştık? İlk ilmeğimi düz ördüm. Burada düz ilmeğimi. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirdim. Sağa doğru ikisini bir ördüm. Bir ters. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. üç tane ters. Bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir ters. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. üç ters. Kenar ilmek. Evet, ön yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Arka yüzden tersi ters, düzü düz örüyoruz. Ne kadar devam edeceğiz? Bu ajurlar arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dördüncüyü yaptık bu sırada. Bu ajurlarımız beş tane olana kadar bu şekilde devam edelim. Sonrasını göstereceğim. Modelin daha uzun olmasını istiyorsanız altıda yapabilirsiniz. Daha kısa boylu olmasını istiyorsanız dörtte yapabilirsiniz. Evet, ben beşe tamamlayacağım. Bakın bir, iki, üç, dört. Arka yüzden tersi ters düzü düz öreceğim. Ön yüzden yine desen yapacağım. Arka yüzden tersi ters düzü düz örüp sonrasını size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. Şöyle buradaki ajurlarım arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane olana kadar devam ettim aynı şekilde. Şimdi burgu yapacağız.
Şöyle ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. üç tersten sonra desenim yedi ilmekten oluşuyor. üç tane ters ara ilmeğim var. Bu yedi ilmeği sol şişimden yavaşça çıkartıyorum. Bakın yedi ilmeği sol şişimden yavaşça çıkardım. Baştaki dört ilmeği sol şişime alıyorum. Evet, bu şekilde sol şişime aldım. Önden arkadaki üç ilmeği sağ şişime alıp bu üç ilmeği sol şişime aktarıyorum. Evet, şimdi on birinci sıradayız. Sırayla bütün yedi ilmeğimi düz örüyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde. üç ters. üç tersten sonra yine desen yaptığım yedi ilmeğim var. Bu yedi ilmeğimi yavaşça sol şişimden çıkartıyorum. Baştaki dört ilmeği arkadan sol şişime geçiriyorum. Önden arkadaki üç ilmeği sağ şişime alıp sırayla sol şişime aktarıyorum. Ve bu yedi ilmeğimi sırayla düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç tane ters, kenar ilmek. Evet. Çevirdim, arka yüzdeyim. Arka yüzde tersler ters, düzler düz örülecek. Kenar ilmekten sonra üç düzüm var, düz örüyorum. Ön yüzden o yedi ilmeği düz ördüğüm için arka yüzden onları ters örüyorum. Gördüğüm gibi örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ters, üç düz, yedi tane ters, üç düz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Evet, bir desenimiz oluştu arkadaşlar. Bir desenimiz oluştu. Şimdi birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Ne yapmıştık tekrar gösterelim. on sıra aynı şekilde öreceksiniz zaten. Kenar ilmekten sonra üç tane ters, bir düz, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir ters, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz olarak ördüm.
Bir doladım, bir düz ördüm. üç tane ters. bir, iki, üç. Bir düz ördüm, diğer desen. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir ördüm. Bir ters. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir doladım, bir düz. üç tane ters. iki, üç. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzden tersi ters, düzü düz örerek devam edeceğiz. Ön yüzde yine bu sırada ne yaptıysak aynı işlemi ta ki bu ajurlar arkadaşlar, bakın ilk delik oluştu. beş tane olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. beş tane olduktan sonra bu, bu sırada yaptığımız, yani bir alt ön yüzde yaptığımız gibi burgu yapacağız arkadaşlar. Şöyle size büyük parçada ördüm, onu göstereyim. Çok kolay, gördüğünüz gibi çok da güzel. Angora iplerle de örebilirsiniz arkadaşlar. Çok kibar, zarif durur. Böyle kalın iplerle de örebilirsiniz. Böyle de hoş. Dediğim gibi bu ıı, boyut ideal arkadaşlar. Eğer ki daha uzun olsun istiyorsanız e, altı defa e, böyle bu şekilde, yani altı tane ajur yapabilirsiniz. yedi yapabilirsiniz ya da dört yapabilirsiniz. Daha kısa olmasını istiyorsanız bebek örgülerinde daha kısa kullanabilirsiniz. Araya su yolu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de olur. Farklı desenlerde araya uygulayabilirsiniz. Çok hoş, çok güzel. Arkası da bu şekilde. Burada e, lastik uygulamadım arkadaşlar. Lastiksiz de kullanabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Bu aralar fazla örgü <laughs> öremiyorum arkadaşlar. Çok yoğunum, misafirlerimiz. Böyle yaz çocuklar hepsi evde çok şükür. Eşim evde, o yüzden pek örgü öremiyorum. Kusuruma bakmayın ama desteklerinizi de eksik etmeyin arkadaşlar. Böyle yorumlarınızı bekliyorum. Böyle arada e, örmeye de çalışıyorum. Tamamen boşlamaya, e, boşlamak istemiyorum sizi. Evet, daha güzel modellerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.